Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün Max'le oynayacağız. Max'in 611 kupası var ve kendisini bu video içerisinde 650'ye kadar getirmeyi planlıyorum. Çünkü birçok karakterimi şu anda 700 ve üstüne çıkartmaya başladım. Şu anki kupam zaten görebiliyorsunuz 21.229 ve dükkanda bir tane özel teklif var. Bu özel teklifi de alacağım. 4 tane mega kutu veriyor ve bunun içerisinden yıldız güçleri, gadgetlar yağacak. Bak, gani gani gelecek yani. Bir kutudan 4 tane tık hakkı falan göreceksiniz bugün. Bak inanıyorum buna. O yüzden bu videoyu like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Önemli değerler bunlar. Yaptığınız için de şimdiden teşekkür ediyorum. İlk baş kutuları açarak başlayacağım. Oyun gemisi şu anda destekleniyor. Hadi hayırlısı o zaman açalım. 4 tık hadi bakayım. 1 tık. Bir yıldız gücü. Vay, fotosentez. Adamen. Sprout'un yıldız gücünün gelmesi mükemmel oldu. Arkadaşlar gadgetlarım ve yıldız güçlerim eksik. Bunları bekliyorum biliyorsunuz. O yüzden bu mega kutuları da açıyorum. Yoksa giderim ikinci hesabımı açarım. Bu arada Zamazingo'da da zaten bu teklifi yine satın aldım. Orada bakabilirsiniz derken gene bir yandı. Bir gadget geldi. Dynamike'ın gadget'ı geldi. Gelmesi güzel oldu. Bayağıdan beri de yoktu zaten. Bundan da bir tane yak. Adamen! Rico'nun aksesuarı geldi. Çoklu toplar. Güzel. Bitti galiba değil mi? Tamam, gayet güzel tatlı bir sandık açılımı oldu.
No time, gotta move.
Şuradan içeriden güzel bir kutu almam lazım ya. Güzel bir kutu alırsam eğer, ya enerji daha doğrusu, devamını çok iyi getiririm. Ama iyi bir enerji almam lazım. Bazen çok iyi enerji veriyor. Lan ben bu arada hareket etmem lazım ya. Hareket ettiğim zaman daha hızlı dolduruyorum enerjiyi.
Who did
O 4 güzel. Şunu da alırsak 5. Yeterli. Adam olana çok bilene de. Leon. Öldün lan. Mük. Ölürsün ha. Bak ölecek ha. Bak iki enerjisi var. Bana artistik yapıyor şu anda ama. Tamam dur. Senin icabına bakacağız. İlk başta o kuşu öldüreceğim. Kuş eksi yesin. Ne oldu?
free energy? Who did that?
Öldün lan. Ya o gadget'ı kullanmana rağmen öldün yani. Hoşuma gitti. Çok oto spam yaptım ama nihayetinde onu öldürmeyi başardım. Nasıl böyle yanlamaya gittim öyle.
This is just the warm-up, right?
Biz de böyleyiz işte hocam. Oyuncuların hepsi yatıyor. Farkında mısınız?
Şşş, yapma. Burada olmaz. Burada olmaz, ne olur. Ne olur. Şu kare alan içerisinde takıldım şu anda. Öldüm galiba. Yo, yaşıyorum halen. Aa. Enayisiniz lan.
Yes, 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 yes!
Vallahi. <laughs> Oğlum nerede lan bu oyuncular? Çıkın da biraz fightlaşın lan. Var ya, herkes bana salça olacak ha. Allah Allah, bu neymiş ya? Seni seçtim Pokemon.
In the lead, winning number one, having the best. Woo!
Dokunmuyorum.
Sorry, didn't see you there.
Güle güle. Kameranın yarısında varım, yarısında yokum.
Let's go, come on, zip, zip.
Hadi hayırlısı.
Why is everyone so slow?
Ölecek ha. Keko Keko. Çok özgüvenli. Lan bana mı ateş ediyorsun sen? Bu beni öldürür ha. Bak Bibik geliyor, iş bitirecek şimdiki. İyi, bunları ben alayım. Bunları kimse almıyor galiba. Mük. Hop baba kaçar. Hop baba vurur seni. Seni de öldürür. Gel git buradan, git buradan.
Try to keep up.
Ya git lan buradan. Zıbır seni. Oo nice. Allah cezanı vermesin Daryl. Halen orada yatıyor musun lan sen? Aa gitti birisine rushladı lan.
This is just the warm-up, right?
Aga be. Şu yukarıdaki Spike beni çok rahatsız etti. Gördünüz değil mi onu? Halen de rahatsız etmeye devam ediyor. Bak bir tane enerjisi var. 8'lik adama salça oluyor şu anda. Farkına vardı şu anda ve gitti. Tamam ben iyiyim yani.
Did someone hit me?
Bak. Oğlum şu Spike'a biriniz vursun lan.
Why is everyone so slow?
Gelsene bir daha Spike. Geliyor lan. <laughs> Yediriyor da ha. Öldü. Öldürdü. Ha öldü öldü. Hak etti ama. Net hak etti yani. Yalnız Leon tehlikeli şu an için. Bir de Daryl var galiba.
Yoksa iki tane mi Leon var?
In the lead, winning number one, best of the best, woo!
Yok, bir tane Leon var. Tamam, o klondu. Okey. Benim 8 tanem var. Bakayım bana mı saldıracaklar yoksa o da klon galiba. Yo, gerçek lan o. Öldün lan bedava.
Sorry, didn't see you there.
Lan bu Wi-Fi ne ayak? Sürekli Wi-Fi girip duruyor.
Why is everyone so slow?
İstemiyor mu benim birinci olmamı?
3, 2, 1, blast off!
Allah'ından bul emin. Sığır ot beyinli kuş. O nice. Baba siz savaşa durun. Ben şuradan hemen. Tamam mük. Bir Leon daha elensin istiyorum ben.
Sizzle!
Ve elendi de.
Max to the max!
Sen de elen. Senin de ölmeni istiyorum.
This is just a warm-up, right?
Tamam. Mük. Acaba şu Bea'nin şeyi var mı ya? Baldan ceketi. Öldü mü acaba? Ona da bakmadım. Ölüm listesini takip etmedim ama. Colt ne kadar masumdu değil mi lan? Bak Bea'ye bak. Tamam, iki tane daha gadget'ımız var. Bunun baldan ceketi var mı işte? Önemli soru bu. Baldan ceketi yoksa öldürürüz.
This is just a warm-up, right?
Yalnız kaç? 6880 canımız var.
Need more energy drink.
Abi bu Wi-Fi nedir böyle ya? Zamanlamaya bakar mısın? Ölersin ha. Bak.
Who did that?
Bak. Panik atak. Fevri ataklarda bulunmamamız lazım. Bir bana oynuyor.
Yes, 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 yes!
Boşa attın. Spike halen orada mı? Yoksa çıktı mı ya?
Ouch!
Oğlum bir. Sana oynayacağım ben bir.
This is just a warm-up, right?
Rahatlamışsındır.
Ouch!
Hayır. Woo! Lan ne fight geçirdim orada be.
Energy! I need more energy drink.
Mük! Oğlum Shelly bana bir tane vurur zaten ama vuramadı Keko. 7 tane var lan ortada.
Go, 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 go!
İnsan var ya gaza geliyor biliyor musun 7 tane görünce.
Ouch!
İyi vurdun ha. Öyle yatarsın oraya da işte öyle. Kaybol buradan. Onlar orada ne güzel fightlaştılar be.
I need more energy drink.
Oh! Nice! Baba adamsınız ya. Vallahi billahi var ya. Mük. Aralarında fightlaştılar. Ben böyle tereyağından kıl çeker gibi çektim onları. Dışarıdan zehirledim. <laughs> İkisi bana ne var ya giydiriyordur şu an. Ya şu Max rahat durmadı ki bir oynayalım ya. <laughs> Durmayacağım lan tabi rahat. <laughs> Size mi soracağım? Git buradan. Lan o bul mu lan? Bul! <laughs> Beni bul. Orta olalım mı kuş?
Kablam, pow, zap, sizzle!
Kuş.
Ouch!
Olmuyor musun? Yukarıda Leon var ki seni kesecek o. Gördün mü? Orta olsan kupa alacaktın. Kaybol buradan.
Who did that?
Kaybol buradan. Gidin savaşından biraz. Kendini orada sıkıştırdın ama. Kim girdi lan aşağıya? Kime vuruyor lan o? Şu an benim kameram var üzerinde görmüyorsunuz ama o orada birilerine vuruyor. Gel buraya.
Free energy!
Leon ölsen. Arkadaşlar kaç tane enerjim olduğunu gördünüz. Tamam Ortiz hadi gel.
Why is everyone so slow?
Shelly sen tehlikelisin. Oyna ona biraz. Heh. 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 Git. Gaza git. Adam ben. Lan bu Wi-Fi neymiş böyle ya?
Faster than lightning!
Allah Allah. Oha!
Go, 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 go!
Oha! Yardırmış ortaya resmen be. Var ya ortada inanılmaz büyük bir fight geçecek şimdi bak. Bakalım biz kaç taneden faydalanabileceğiz. Üf! Hocam 3 tane aldık, adamsın Jackie. Adamsın Jackie. Besledi beni be. Bırak lan Jackie'yi. Jackie ortalığı mı Jackie?
Who did that? Why is everyone so slow?
Ölüyordun ha. Öldün ha. Biraderim için. Şu ultin olmazsa 3 tanesi var. Ya Jacky ile orta olmam <laughs> lazım ya. Oğlum senin fight'ında sana yardımcı oldum. Sen bana niye sıkıyorsun ki? Heh, heh.
In the lead, winning number one, best of the best. Woo!
Jacky aşağıda saatli bomba gibi şu anda. Tara vur onu tara. Heh. Acaba ultisi ne kadar var? Aa, Jacky öldü lan. Aga be. Oğlum Jacky var ya king'ti lan. Ortayı nasıl komple dağıttı ha. Gittim 3 taneden faydalandım ama yani. 4 tanemiz var.
Turn it to max. Need more energy drink.
Rahatlamışsındır. Huzur içerisinde yat. Neler oluyor aşağıda? Bu Jacky o Jacky mi lan acaba? Hocam bunu öldürebilir miyiz ya? Ben bunu öldürürüm ya bu teyzeyi. Arkasına geçip aynen böyle. Bir Leon kaldı şu anda. Git lan gaza. <laughs> Sinirlendirmeyin lan küçük enişteyi. Ben öldüreceğim lan seni.
Faster than lightning.
Sinirlendim. Tamam, şimdi çıkış diyoruz arkadaşlar.
In the lead, winning number one, best of the best. Woo! No time, gotta move.
Toplamda 40 kupa kasmışız. Bence gayet elverişli ve güzel bir bölüm oldu. Aradan bir iki tane maçı kestim. 642'ye çıkarttık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsınız. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.